Evet arkadaşlar. Bugün yine öyle yapmıyorum. Geldik. Yayladağı'ndayım. Klasik bulgur işleri, değirmen işleri var.
Ne? Zafer.
Kuzenin çocukları burada karavana bayıldılar. Karavandan inmiyorlar. Burada da bir takipçim, arkadaşım beni gördü. Tesadüfen ta İskenderun'dan beri beni takip etmiş. Onu da buraya geliyormuş. Şimdi onlarla karşılaştık. Çocuklar da burada. Evet.
Bu şey çok güzel.
Heh.
Yani.
Evet.
Like koyun.
Dikkat et kapıya. Evet arkadaşlar. Kısa video çekeyim dedim.
Aslında 1900'e kötü.
Milyon oldu değilim. YouTube'a bir şey eklemedim. İşte mazeretlerimiz var. İnşallah daha da yükleyeceğiz.
Evet, manzara.
Getirmişti bana.
Evet.
Burası manzara ve
Evet. Sen nerede yaşıyorsun?
Kazakistan'da.
Kazakistan neresinde?
Çocuk var. Ondan çıktı. Ondan ayrıldı.
Neresinde?
Neresinde?
Ortasında.
Kazakistan ortasında yaşıyorum evet. Ya.
Orada kasaplar var ya, gözlükler, bayraklar vardı onlar.
Ama orada çok şeyler var. Elektrikli skuterler.
Hadi be. Bizde de var kardeşim elektrik skuter. Allah Allah.
Bundan daha büyük otobüs var. Çin otobüsü. Kazakistan'ın ortası.
Yaramaz. Çinse yaramaz.
Evet.
Genel
Kazakistan'a gidin. Kazakistan çok güzel.
Evet.
Yani bu araba da güzel diyor. Gel.
Kazakistan reklamını da yaptık. Arayı gördürmesin.
Şimdi biz yatağı göstereceğiz.
Evet. Işıklarda bir sıkıntı var. 12 voltta onu anlamadım ama şey yapacağım.
Bu yatakta da çok güzel. Her şey var.
Hı. Evet.
Tuvalet var. Bakın içerisini göstereyim.
Tamam çocuklar şimdi
Şey var, her şey var.
daha önce gördüler. <laughs>
Ama gösteremem şimdi.
Yok o dur. Bak o kapanmıyor şurada bak şurada bir kilidi var ya.
Bir dakika bir göstertelim.
Şunu arkaya gelecek şu bak şu. Görüyor musun? Şu takılıyor. Bak şöyle olursa şimdi bak şöyle kapat şimdi mesela. Bak gördün mü?
Ha.
Ya.
Arkadaşlar bıçağı göstereyim mi?
Yok gösterme bıçağımı.
Bıçak. Dur.
Gösterme.
<laughs> Göstereceğim.
Hayır.
İşte.
Ulan çakal her şey. Hiç gizli şeyimiz kalmadı oğlum be.
<laughs>
Hiç gizli bir şey bırakmadın.
Her şey gizli.
12 voltta bir sıkıntı var ama onu çözeceğim inşallah.
Instagram'da çok güzel.
220 çalışıyor ama 12 volt tabi araba yaklaşık bir aydan beri kullanmıyordum arkadaşlar. Hatta bir ayı geçti.
Siz fotoğraf çekin.
Kullanmadım. İnvertörü de kapatmıştım aslında.
Siz fotoğraf çekip YouTube ve Instagram'a mı gönderiyorsunuz?
Fakat evet.
Kullanmadığı invertörü kapatmıştım. Biraz da gölgeli bir yerdeydi. Şeyi boşalmış akü acaba ondan mı?
Arkadaşlar bunda gerçekten bir sorun var.
Ama şu an 220
Yeni bir şey ama gerçekten bir çalışması yok.
ama şey oldu. 220 tamam okey.
Arkadaşlar ama size bir şey göstereceğim.
Fakat 12 voltta bir sıkıntı var.
Model tenis.
Bakacağım bir niye çalışmıyor. Bu sadece kısa bir video olsun. Aklıma geldi, çekeyim dedim ya.
Esne gönder, esne gönder, elene gönder.
Bakın.
Zaten şu arkadaşın
Bu gördüğünüz gibi bunu herkes göremez arkadaşlar. Bakın burası bir
bakayım.
un ve bulgur çekme yerimiz.
Burgur yeri.
Bu meşhurdur.
Burgurdan böyle döküyorsun, pat diye oluyor.
Burada istediğiniz gibi bulgur ve bulgur için bulgur çeşitlerini burada yapabiliyorsunuz.
iPhone alın. iPhone çok güzel.
Yani sen iPhone reklam mı yapıyorsun oğlum?
Evet.
Yürü lan kertüş.
Ha.
iPhone 12 Pro.
<laughs> Artık bir tane Kazakistan bana getirirsin.
Kazakistan'da iPhone 13 çıkmış ama sadece kamerasını değiştirmişler.
Tamam işte sen bana artık bir tane alırsın.
Tamam, iPhone 13 getiririm sana.
Sen şu tarafa çık bakayım hele. Babam bulgur getiriyor.
Ben gireceğim.
Babam bu. Oo, kızım döveceğim ha. Aa, bulgur geliyordu. Hadi siz arabaya çıkın.
Evet. Bu teyze çok kızıyor.
Evet, videoyu burada sonlandırıyorum. Bugünlük kısa bir video olsun dedim.
Evet, bugünlük bu kadar.
Ne yaptığımızı.
Hadi görüşürüz.
Evet, ne diyoruz? Ne yapıyorsunuz? Takip etmeyi unutmuyorlar.
Evet, takip etmeyin.
Abone oluyorlar.
Aboneye basın.
Heh.
Bir de like koyun.
O aslanım benim. Hadi arkadaşlar görüşürüz.
Like.